Tam ezan okumadan önce uyandık. Bir tane buraya konmuştu. Bismillahirrahmanirrahim. V I P. Tekrar işbaşı. Ve görüntü bu. Tır orada. Köşede hayvanlarla olanı çekemeyeceğiz. Gözükmüyor. Manzaramız bu. Son kondukları gibi bütün gün uyuttular. Bağırsaklarda biraz düğüm var. Belki o yüzden bütün gün, bütün gece uyuduk. Vay be. Arabaların arasından görüyoruz kedileri, işlemleri orada. Köşede. Nöbetleşe. Fakat tır kapatıyor. Çünkü söyledim, yaptıklarını çekeceğim. Orada durup hepsi kuyruğunu kaldırarak. Evet. Böyle kargalarımız haber veriyor. Peki neden uyutuluyor böyle V I P? Yorum yapmamak için mi? Hayır, onu da araştırdık. Çok fazla uyumak en az böyle kabız her gün her gün yaptıkları gibi mikrop bulaştırdıkları gibi zararlı. Vücuda zararlı, zihne zararlı. Poşetle, devasa poşetle dolaşıyoruz. Oradan içeceğimiz tuttu. Çayı bekliyorum.
Birazdan hazır olur. Şimdi epey ilerledi düne göre. Tek bir hayvan sahibi geçmedi demek istemiyorum neredeyse. Çünkü anında damlayacaklar. Çayımız geldi. Allah razı olsun tatlım. Eline sağlık. Allah namazını kabul etsin. Bir tane daha devasa poşetlimiz. Her sabah. Çayımız bitti. Maskemizi taktık. Biraz aydınlandı. Bakalım biraz. Bir tur atalım. Kuşlara su lazım mı bakacağız. Kirlenmemişler gibi. Birahane işlemi devam ediyor. Neredeyse full. Dahası var. Meyhane çalışıyor. E bunlar burayı rahat bıraktıkça çimenler de bitiyor. Yemyeşil. Fakat bunların hepsi kedi otu. Tam penceremin karşısı hepsi kedi otu. Bu ağacın dibi de öyle. Burası da öyle. Boydan boya. Hepsi kedi otu. Çünkü işaretledikleri ağaçların hizası kanal.
Evet, askerlerimiz koşturuyor. Anaları geldi. Tam ben çıktım, pat fırladı. Yönetenler belli. Burada da çimenler bitmeye başladı. Fakat çoğu kedi otu. Yaban otu. Bu paslanmış direğin dibi de öyle. Burada da epey var. Tam karşım. Evet, orada çöpleri, burada çöp kutusu. Oraya getirmeye üşeniyorlar. Bu dibi çürümüş ağacın etrafı da öyle. Hepsi kedi otu. Bu ağacın dibi de öyle. O ağacın dibi de öyle. Evet, Allah aşkına be. Burada da öyle. Bunlar neden zarar gelmiyor? İnşallah. Devasa kemik kaynamış ve çimenler yok. Burası da boydan boya kedi otu. Eczanenin önü. Peşimden gönderildiler. Bitti mi? Yedin mi bu ananın şeyinden? Sen hamilesin. Senede altı kez hamile.
Oradan su içiyorsun. Or kirli o. Baksana kirli o be. Pislik içinde, oradaki daha temiz. Oradan iç. <laughs> Eve doğru gidiyoruz. Girişimizde boydan boya demirin hizası da işaretledikleri ağacın arkası kedi otu. Kedi otu, kedi otu. Kedi otu, kedi otu. Kedi otu, kedi otu. Boydan boya. Penceremin karşısı. E, geçiş yolu. Kedi otu, kedi otu. Kanala kadar boydan boya. Burada fazla yok. Burada var köşede. Kedi otu, kedi otu. Aynı noktaya pislikle devam ediyoruz. İki pencere arası. Burayı önledik yayınlaya yayınlaya. Fakat yine de vardır be. Kedi otu, kedi otu. Boydan boya. Pislik pislik. Milletin penceresinin önüne bir kürek dolusu pislik. Bir kürek dolusu toksoplazmalı kakadır diye pislik. Kuşatmaya bakın. Kaldırma Yusuf. Kaldıracağım ve altı günde toksoplazma yumurtaları hazır. Diğer dağılanlar hariç. Kaldırma kalp krizi geçireceksin. Kaldırma korona kapacağım.
<laughs> Kaldırma kanser kapacağım deseler daha iyi. Şimdi gidip güzel bir yıkanalım. Aman sakat şeyler bunlar be. Kasıt, kasıtlı penceresinin önüne. Bize de yapıyorlar sık sık. Şimdi bu şeyleri böyle kasıtla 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 yapıyorlar. Ondan sonra biz suçluyuz. Keşfettiğimiz için, yayınladığımız için bin bir türlü tuzaklarla, iftiralarla, saldırılarla, linçlerle onlar vuruyor, vuruyor, vuruyor. Biz bir tane vuralım. Doktor raporları hazır, davalar hazır, savcılar hazır, hakimler hazır. Ve sürüm sürüm süründürüyorlar. Mermer mezar taşı dayatana dek. Biz burada cezalandıracağız, ce- cezalandırılacağız, pardon. Onlarsa servet üstüne servet. Binaları çürütüyorlar. O şeylerle binaları çürütüyorlar be. Bakın yani. Kolonun çatlaklar içinde demiri tel kadar kalmış pasları dökülüyor. O paslayan ışık direğinden belli nasıl bir etki yapıyorlar. İnanın, inanın bana bağırsaklarımdaki düğüm o şeyler yüzünden. Evet, burada kedili, köpekli fark etmiyor. İlk başta karşı çıktığım kedilerdi. Kedi otları falan temizliyordum pisliklerini. Ve bütün bu hayvan sahipleri, köpek sahipleri baskına başladı. Beraberler besbelli. Ve davalara düşürdüler.